Ne haber arkadaşlar? Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta Dijital Sirk'in hapishanesinden kaçmaya çalışacağız. Arkadaşlar Dijital Sirk'in hapishanesine düşeceğiz ve burayı tamamlamaya çalışacağız. Neler yaşayacağız, nelerle karşılaşacağız bilmiyorum. Arkanıza yaslanın. Play deyip başlıyoruz. Easy mod mu? First person mode kapatayım, easy dedim. Başladım abi. Heronpuppy'deyiz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Like demeyi unutmayın. Hey, çıkar beni buradan. Dostum sen bir buraya düşmedin kalmıştı. Abi sirkin içindeyim şu anda. Bakın burada bir karakter var arkadaşlar Dijital Sirk'teki. Sanırım bunun ismi Pomni. Aynen, Pomni altmış dokuz Robux alabilirsin diyor. Of, çıkar beni Pomni. Pomni sana söylüyorum, beni buradan çıkar. Dostum sirkteki görevleri tamamlaman gerekiyor. Sirkteki görevleri yapmam lazım. Bir tuvaletim var arkadaşlar, oturmalık. Her şeye Robux diyor şu anda. Yatağım var arkadaşlar, yatıyordum burada ayıcıkta. Yani bu sirkten çıkmak istiyorum artık arkadaşlar. Pomni sürekli beni sirkte gösterileri çıkartıp oyunlar yaptırıyor zorla. Ama ben buradan kaçarım abi. Bakın burada resim var. Ok işaretiyle takip edelim, gidelim. Aç kapıyı. Ne diyor? Punching. Yumruk at. Kır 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 kır. Oha. Nereye geldik abi? Parkuru. Ya önüme bir şey çıkmasın lütfen, aşağı düşeceğim şimdi. Zaten zar zor yapıyorum. Aha da gidiyoruz. Oha. Tuşa bas. Hua. Yürü be papi. Allah, çocuk aşağı düştü. Dostum ona yardım eder misin? Geri geliyor. Yardım edemem panda, gitmem lazım. Aha. Nereye indik abi? Abi sanırım Pomni'nin yanına geldim. Perdelerin arkasında Pomni var. Ok işaretlerini takip ediyorum. Pomni!
Kaçma bu sirkten.
Vallahi geliyor arkadaşlar.
Heronpuppy dur diyorum, dur.
Allah, bu çocuk niye burada duruyor? Aradan geçemez. He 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 he. Allah! Yukarı doğru gitti. <laughs> Aradan geçeyim derken yukarı doğru gitti. Okey, buradan çıkmam lazım. Ee ben nasıl yukarı çıkacağım? Pomni. Oy! Dostum onu sinirlendirdin. <laughs> Yakalandık arkadaşlar. Bir dakika, daha iyi kaçmam lazım oradan. Koş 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 koş. Pomni gelme. Aa, tuşa basacağız bu arada. Bunu unutuyorum az kalsın. Bastım.
Kaçma bu sirkten.
Hayır. Hayır hayır hayır.
Heron Papi dur diyorum, dur.
Oh. Bu ne abi? Her yerde rengarenk şeyler var. Of. Tuşa da bastığımıza göre gidelim. Allah, bu Pomni buraya da geliyor. Korkmaya başladım iyice. Sinirlenme Pomni, sinirlenme. Pomni bağırma. Merdivenden yukarı doğru çıkıyorum. Oo arkadaşlar, sirkin tepesine doğru gidiyorum. İlk defa buraya kadar geldim. Her zaman biz burada gösteri yapardık ama buradan ilk defa yukarı doğru gidiyorum. Pomni'nin yukarıya gizemli merdivenleri var. Dostum bakalım ne saklamış. Sonunda yukarı çıkacağım ve kurtulacağım buradan. Bakın gökyüzü koymuş. Bizi kandırıyor. Yukarıda cam var sanıyordum ben de. Bakın gökyüzü dekorları var. Pomni hep numaracısın ya. Aha, push this buton diyor. İçeri girdik. Hayır ya, aşağı düştük. Olamaz, dışarı çıkacağımı sanıyordum. Oha, ayak sesi geliyor yine. Pomni bir yerden çıkma, korkarım he. Tuvalette değil değil mi arkadaşlar? Hoy. Bu ne be?
Ah, Pomni. Az önce buradan geçmiş. Kas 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 kas. Dostum denk en yerin altından kaçacağız gene. Oha. Abi sirkte nerelere geldik? Gene yerin altından kaçacağımız bir bölüm oluyor ya. Yerin altından gitmek istemiyorum ya. Oy arkadaşlar her yerde bir şey var. Yerde pembe bir su var. Bu lava benzemiyor. Buna değsek büyük ihtimalle ölürüz arkadaşlar. Değmemek gerekiyor o yüzden. Çabuk. Ah. Ay. Ay. Arkadaşlar benim için burada videoyu beğenir misiniz? Güzel bir like istiyorum sizden. Heronpuppy'deyiz. Sizin için videolar üretiyorum ve güzel bir hapishaneden kaçmaya çalışacağız. İleride bizi ne bekliyor bilmiyorum. Acayip sesler geliyor. Siz de tam burada, tam bu sırada like butonuna böyle bir parmağınıza dokunursanız sevinirim. Dostum dokundular hadi iyisin. Arkadaşlar dokunuyor musun? Arkadaşlar teşekkür ederim arkadaşlar. Çılgın takipçiler taş geliyor galiba. Ay ay ay. Oy. Ama geçtim ya. Çabuk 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 çabuk. Geldim. Yukarı doğru gidiyorum. Pomni ya nasıl bir hapishane yaptın? Aha. Onun gizemli yeri. Allah bu ne? Abi bu nasıl bir şey? Bunun ismi ne? Bunun ismi bilmiyorum. Bu ne abi? Dostum tuşa basman lazım. Allah. Exit diyor, çıkış diyor. Ama buradan mı acaba? Bastım. Buraya gelemiyor. Kapının orada takılı kal. Ay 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 ay. Ay kaç. Kapıyı açmışız arkadaşlar. Geçtim. Gene yukarı doğru çıkma bölümü. Yukarı doğru. Ya bağırma bağırma bağırma. Niye bağırıyorsun ya? Niye bağırıyorsun ya? Sürekli bağırıyorlar ya. Allah Allah. Geldik. Ok işaretini takip et diyor. Aha yukarı doğru çıkıyoruz galiba. Evet arkadaşlar gidiyorum. Yürü be papi. Dostum işte budur. Çatıdan kaçacağız. Pomni senin sirkinden kaçıyorum. Artık burada durmak istemiyorum. Bu sirk hapishanesinden çıkacağız. Kafeterya sağda, güvenlik yeri solda diyor. Kafeterya sağdaysa bizim direkt buraya geçebilir miyim? Hayır ya. Aa, exit yeri var. Allah ileride başka bir canavar var. Şu var. Şuradaki onun ismini arkadaşlar. Bunların isimlerini yazar mısınız? Ben bunların isimlerinin hiçbirini bilmiyorum. Çok değişik karakterler varmış Pomni'nin dünyasında. Önüme bir şey çıktı. Kapat bunu çabuk, koşalım çıkalım buradan. Bir sürü canavarlarla aynı yerdeyiz, hapishanedeyiz şu an. Hadi papi. Dostum yaparsın, sakın ölme dostum. Ölmeyi düşünmüyorum. Ölmeyi düşünmüyorum. Gökkuşaklı renk yapmış. Bu arada rengarenk bir hapishane. Çok renkli, harika. Devam yukarı doğru. Koş papi, koş papi, koş papi. Dostum canavar olabilir, dikkat et dostum. Ne diyor? Depo odası diyor sol taraftan. Sirkteki kullanılan malzemeler hep buraya koymuşlar. Allah merdiven var. Merdiveni koymuşlar. Nerelere gidiyorum ben ya? Oy havalandırmanın içine girmişiz. Bütün malzemeleri yığmışlar oraya sirkte kullanılan. Arkadaşlar havalandırma o kadar hızlı ittiriyor ki neyse ki geçtim.
Önüme başka ne çıkacak merakla bekliyorum. Oy, borulara bak. Acayip renklerde. Pembe olan yerlere basarsam ölür müyüm acaba? Yok, pembe değilmiş, o ışıktanmış. Hadi. Ee, kanalizasyon borularından geçtim. Vanaları kapat diyor. Ah, bunları kapatmamız lazım. Kapandı. Olamaz. Aşağıdaki vanayı inip kapatmam lazım. Şu vanaları her oyunda koymasanız olmaz ya. Çevir çevir bitmiyor bunlar ya. Şu ileride soldakini döndürmem lazım bir de sanırım arkadaşlar. Onu unutmuşuz. Şunu da döndür. Oy, hepsini döndürdüm. Arkamdaki çocuk vanaları kapatmadı, öldü. Şurada kırmızı bir şey var. Bu ne? He, ışıkmış. Artık <laughs> gördüğüm her şeyden korkuyorum ya. Allah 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 Allah. Allah! Koş papi! Yürü be papi! Bu hapishaneden çıkışın yolunu buldum. Bu sefer geldik galiba. Dostum bence bu sefer buldun dostum. Evet. Bak en tepeye doğru gidiyorum iyice. Şu delikten de girersek tamamdır bu iş. Ay, aşağı düştüm. Galiba çıkışı buldum arkadaşlar. Galiba buradan çıkacağız. Harbiden bulduk. Aa da buldum. Exit diyor. Çıkış sağ tarafta. Anam, bu canavarın olduğu yere gelmişim. İçeriden tabanca almam lazım. Abi senin ismin ne? Jax'mış. Aha, suratıma bir şey attı. Oha, az kalsın yakalanıyordum. Hemen tabancayı almam lazım. Dostum hadi gidiyordun az kalsın. Bugün yemekte çok kötü şeyler varmış gene. İyi ki kaçıyoruz buradan. Ay. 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 Vallahi öleceğim. Abi sen çok hızlı geliyorsun. Pomni bu kadar hızlı değildi. Jax. Jax ölüyor. Oy, patladı. Devam. Exit'i gördük arkadaşlar. Çıkışa doğru gidiyorum. Artık buradan gidiyorum Pomni. Allah. Galiba o ışık beni çıkışa götürüyor. Uuu, vay be. Anam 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 anam. Neredeyiz? Çıkış kapısı var. Şuradan geçelim işte. Exit. Ya kapıyı açın ya. Kapıyı açın ya. Kapıyı açmıyorlar ya. Dostum kesin gene bir şey çıkacak dostum. Bu sefer ne çıkacak ya? Lütfen daha başka. Aa, exit burada da var kapı. Tamam, çıktım. Oo, en havaya çıkacağız arkadaşlar. Allah, lazerler var. Olamaz. Oy. Yukarı doğru yükseldiğimi anlayamıyorum. Bir anda yukarı doğru gidiyor. Ay. Az kalsın ölüyordum. Nasıl denk getireceğiz bunu? Şu tarafa doğru. Şöyle şöyle şöyle. Aha, geçtim. Lütfen ölme, lütfen ölme, lütfen ölme, lütfen ölme, lütfen ölme. Oh be.
Her yere çıkış kapısı koymuş. Exit diye diye gidiyorum, bir türlü bulamadım. Ee? Ya exit burada işte. Abi beni buradan çıkarın artık. Aa, orada da bir kapı var. Çok ilginç bir yerdeyim arkadaşlar. Evet, yol yapma bölümü sanırım. Kendi yollarımızı yapacağız. Bir tane alsam yeter. Dostum inşallah ölmezsin. Koydum. Ölmeyeceğim. Koydum. İşte bu. Exit. Harbiden gidiyorum artık bu sirkten. Sirk hapishanesi. Bahçesine çıkmışız. Şut. Onu ateş et diyor. Bu ne? Bunun ismi ne? Kayın ediyor. Arkadaşlar bunların isimleri ne böyle? Abi sen kimsin? Kollarını ateş etmem lazım. Allah, hepsini ıskalıyorum arkadaşlar. Oy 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 oy. Çok zormuş bu bölüm. Abi meyve fırlatıyorum he. Aa, gitti bir kolun. İşte bu. Woohoo! Çıkış kapısı açıldı. Ben kaçar. Artık bu sirkten dışarı çıktım. Bakın arkadaşlar, gökyüzü bile bir platform. Sirkteyim, hala sirkteyim. Yalandan dışarıdayız yani. Gerçek değil. Şimdi çıkacağız ama. Arabaya binip buradan uzaklaşırsam gerçek dünyaya gideceğim. Lütfen. Arabalarını da çaldım adamların. Çok iyi. Dostum sinirlenecekler ha. İnşallah peşime düşmezler. Oha. Aa, gerçek dünyadan çıkıyorum. Abi yola bak. Arkadaşlar çıktık sirkten de ben nasıl bir dünyaya geldim anlamadım. Niye bu kadar parlak abi? Dostum hala sirkte misin yoksa? Hala Pomni ile karşılaşırsam korkarım harbiden. Çok aydınlık. Dışarısı niye bu kadar aydınlık? Yukarıdan helikoptere binip galiba bu bölgeden uzaklaşmam gerekiyor. Hala sirkte olabilirim. Nasıl bir şey yaptınız böyle ya? Bitmiyor harbiden. İnşallah ölmeyeceğiz burada. Heh. Şuraya kadar gelip düşmek istemem. Evet, helikopterle uzaklaşacağız arkadaşlar. Bize bir helikopter şart. Oha, gider Poppy. Pomni bye bye. Güzel bir sirkti. Güzel anılarım vardı. Ama artık gidiyorum dostum. Ve çıktık mı bakalım. Oo, kaçtık mı arkadaşlar? <laughs> Bunların güvenliğinin olduğu yere geldik. Evet, bunların kostümlerinin olduğu yer ve exit burada bakın. Çıkmışım arkadaşlar. Aa, gerçek dünya görünüyor. Evet. Dostum başarmışsın. Arkadaki platform olan yerden çıktım. Artık gerçek dünyadayım. Ve eğer ki şu ışınlanma yerinden geçersem Pomni'den de ve sirkinden kurtulmuş oluyorum. Ve tabii ki de onu yapacağım ve buradan gideceğim. Buraya kadar izlediyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ben bu kapıdan giderim ve evime varırım. Artık yatarım, büyük ihtimalle dinlenirim. Siz de izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ne? Dostum burası başı atıyormuş dostum. Ne? Dostum gene sirktesin. Dostum buradan kaçış imkansız. Ne? O ne ya? Dostum yandın.
Hoş geldin, buradan kaçamazsın.